Market tanıtımında oynayacağım yani, öyle mi?
Daha ne olacaktı?
Ha böyle elimde unlarla, şekerlerle. Oldu. Yok yok. Benim kendimi daha iyi göstereceğim işler lazım bana.
Kendini gösterdiğin işlerde başına neler geldiğini gördük. Ailem büyük engel.
Ne yapayım? Alışacaklar. Hem ben onları idare ederim. Ya bak, ben böyle reklamlarda oynamak istiyorum, dizilerde oynamak istiyorum. Hani böyle neydi adı? Hani Cannes Film Festivali var ya, hani oraya filmler gönderiyorlar. İşte ben öyle filmlerde oynamak istiyorum ya. Vallahi bak, böyle o kırmızı halıda yürüyeyim böyle, eteklerim uçuşsun böyle elbisemin. Ya ben şöhret olmak istiyorum.
Olmayıver ne olur. Açayım sana bir ev. Otur orada benim tatlı küçük sevgilim.
Niye? Ben bu eve yakışmıyor muyum?
Hayır, ondan değil hayatım. Beni istediğin zaman çağır, istediğin zaman kov diye. Yoksa sen her eve yakışırsın.
Kendine metres tutacaksın yani beni.
İstemez misin? Hem reşit olmana şurada ne kadar kaldı?
Ya anlayamıyorum ha. Hayatı kendi elleriyle verdiler. Bana gelince yok.
Senin yuva kurmak gibi bir derdin yok da ondan. Anladın?
Ben anam gibi olmayacağım. Bak görürsün. O kadar çok zengin olacağım ki herkes kapımda ağlayacak. Herkes kapımda yatacak. Şirin şirin diye bağıracak. Bunda da oynamam.
Var mı bir şikayetiniz?
Kurban olduğum Allah'ım, her şey belli.
Hareketli bir bebek.
Parmaklarım mı onlar? Ay minicik. İnşallah tez zamanda sen de anne olursun Zeliha.
Vallahi gelişi yakındır, hazırlıklı olun.
Buyursun gelsin. Bundan güzel hediye mi olur? Değil mi hayat?
Annemiz çok genç tabii. Kolay değil onun için.
Kolay olur inşallah. Biz yanındayız onun.
Ya seni kim arıyor böyle ikide bir?
Şebnem, işle ilgilidir herhalde. Boş ver. Bir ara baş başa tatile gidelim ha.
Evden nasıl izin alacaksam?
Sen orasını ayarlarsın. Tarık, ne işin var senin burada?
Beni kazıklamaya çalışmak neymiş göstereceğim sana adi herif.
Hop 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 hop, ağır ol bakalım. Ne diyorsun sen be?
Bunu diyorum.
Levent!
Aşağılık herif, üçkağıtçı.
Defol git evimden. Yoksa polis çağırırım.
O polisi senin için çağırmak lazım. Buraya da değil üstelik şirkete.
Tarık. Ay inanmıyorum ya. Levent, iyi misin?
Ne yaptığını sanıyor bu?
Biliyordum böyle olacağını. Sana ulaşmaya çalıştım ama açmadın telefonunu. Şimdi sen iyi misin?
Ya vallahi bu olay olana kadar iyiydim de. Levent adam sana nasıl çaktı ama. <laughs> Oturdum böyle kaldım.